Evet, yarışımız başlıyor. Hadi. Bakalım kim en büyük kule yapacak? En uzun. Azoş.
Ben yaptım.
Azoş, Azoş, Azoş. Hadi seç aşkım.
Ben yapmadım.
Ama daha başlamadınız ikiniz de.
Ben bak. Ben yapmadım.
Bak Aras başladı.
Ben yapmadım.
Ama sen de başla anneciğim. Ama bak önünde bir sürü Lego var. Bak rengarenk hepsi. Hadi başla. Evet. Hı.
Ben de bu.
Evet, trenin üstüne. Sen önündekileri Aras, sen önündekileri. Azra'nın önündekileri değil.
Ben bak.
Evet. O ne tren? Onu öyle takamazsın ama aşkım.
Ne?
Onun bak şu Azra'nın orada var trenin altı. Gördün mü?
Bunu tak.
Ama ona takamazsın. Ama Azoş yeniyor seni bak. Azoş hızlı ilerliyor. Bak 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 bak. Azoş hızlı ilerliyor. Aras geride kaldı. Aras kuleye bile başlamadı daha.
Bunu mu?
Tamam, onları yapma. Diğer legoları tak. Legoları tak. En sonunu tak. En sonunu tak. Aras bak ben sana yardım edeyim mi? Bak şimdi. Bak bunu tak. Bunu tak. Üstüne onu tak. Olur mu? Oo, Azoş yeniyor. Bak. Azoş'un çok güzel bir kulesi oluyor. Aras olanı da bozuyor.
Bak, bindi.
Bak. Evet.
Bıçak. Şöyle.
Anneciğim onu öyle takamazsın.
Takşam.
Ama takamazsın.
Bindi.
Bak Aras'ın büyük. Azoş'un pardon.
Yes.
Aras sen diğer legolarını tak aşkım.
No. No.
O zaman olmuyor. Aras yarışmadan çıkıyorsun o zaman. Bak. Evet, yarışmanın kazananı belli. Bak Azoş kazandı, gördün mü? Evet, yarışmayı kazanan Azoş ödülünü almak için şimdi babasıyla markete gidecek. Değil mi?
Ben de gideceğim. Sen gitmeyeceksin.
Aras gelmeyecek çünkü kazanmadı.
Ben yaptım. Ben yaptım.
Evet, Azoş yaptı, Azoş yaptı.
Tamam babiş bilmiyorum, seni de götürebilir belki. Bir sor bakalım.
Ben yaptım.
Bir sor. Azoş gidiyor.
Ben de gidiyorum.
Ne oluyor burada?
Hocam da bu kadar yiyelim böyle.
Nasıl yiyeceksin?
Bu kadar.
Ya göster nasıl yiyeceksin?
Ne yiyeceksin? Elma mı yiyeceksin?
Tamam, bundan mı istiyorsun?
Ama elma yok şu an, armut var.
Nasıl yiyeceksin?
Ama
Bir tanesini keselim mi?
ben bunu geçeceğim. Bunu geçeceğim.
Ama onu önce yıkamalıyız. Aras.
Hayır ama öyle olur mu?
Portakal.
<laughs> Öyle yenir mi hiç?
Portakal.
Tamam, portakal da öyle yenir mi hiç?
Portakal.
<laughs> Tabağımıza koyalım öyle ye.
Ben portakal.
Tamam, keseyim mi ben sana onu?
Şişi.
Bunu keseyim mi Azoş? Ben sana doğrayayım onu.
Evet.
Tamam. Önce yıkayalım değil mi?
Evet, ben kendimi kıracağım.
Sen kendin mi yıkayacaksın? Nasıl yıkayacaksın?
Tavımda.
Tabureni getir o zaman.
Yavaş ye.
Hı.
Yavaş. Sen de kendin mi yıkayacaksın?
Dikkatli.
Yavaş. Hadi bakalım. Hadi sen de yıka.
Koş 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 koş.
Tamam, şimdi onları bana verin, ben soyayım, olur mu? Tamam, ver.
Ben portakal.
Tamam, sen portakal.
Ben de.
Ben de tabaklarınızı vereyim mi size?
Evet.
Evet, Azra ile Aras'ın tabaklarına bakalım.
Ben çıkamam. Ben de toplayayım. Ben çıkayım.
Evet.
Oyuncak toplayayım.
Pembiş Azoş'un.
Bu benim.
Mavi de Aras'ın.
Bu da çıkacak. Baba ben de çıktı.
Sen nasıl çıkacaksın? Sen yanıma gel, olur mu?
Öyle.
Sen yanıma gel. Azoş.
Bu ne der?
Oraya mı çıkacaksın?
Bu.
Yerine oturur musun? Alıyorum o zaman bunu, yeme. Otur yerine. Yerine otur.
Bak Azoş meyvesini bitiriyor yine.
Yerine otur babacığım.
Şurada dursun.
Burada mı dursun? Tamam, burada dursun. Ama sen orada iner misin?
<laughs>
Öyle yemek yenmez ama. Hı? Ama ağzındakini bitir.
Bak.
Ama ye anneciğim.
Aha, öyle yenir mi? Çok pis.
Ben de şöyle yedim.
Hayır. Tamam, kendininkini alsın. <laughs> Atma öyle, atma. Öyle yenmez.
Kızarım.
Hayır, öyle yenmez. Çok ayıp. Öyle yenmez.
Maçı çıktı bak.
Evet.
Kumda açam.
Azoş sen nasıl yiyorsun?
Hayır tamam sen çıkma. Sen çıkma. Aras da iniyor şimdi değil mi Aras? <laughs> Ne demek? İner misin? Hadi tamam sen de gel. Tamam.
İşim var.
<laughs> İşin var. Ne işin var? Tamam bu tabak bitecek. Tamam mı?
Bu koltuk.
Aşkım.
Evet.
Şunu da çekelim.
Yarışmayı kazanan Azoş markete gidiyor.
Dur şunu çekelim. Tamam. Tamam sen de kazandın. Tamam.
Tamam, Aras da gidiyor bu sefer.
İkinize de. İkinize de çikolata.
Değil mi?
Tamam mı?
Ben anne bye
Bay bay yapın anneye.
Bay bay.
bye. YouTube açacağım.
Yumurta alacağım.
Azoş sen ne alacaksın?
Annem bir şey istiyor mu?
Düdük şeker.
Düdüklü şeker.
Sana içecek.
İçecek.
Tamam, bana içecek al.
Anne bir şey istiyor muymuş?
Bir de bana içecek.
Tamam. Anne bir şey istiyor musun?
Yok anneciğim, istemiyorum.
Ben içeceğim.
Sen bay bay yap.
Bye bye.
Bay bay.